Biliyorsunuz Eren'i ben ona da dedim hoş geldin. Eren'i burada görmekten gayet mutluyum. Çünkü Cuma günü Eren'i bıraktığımızda Eren gözaltındaydı. Abisini kaybettiğini, bir büyük oğlunu kaybettiğine mi yansın Salih Bey? Küçük oğlunun bu cinayetle ilgili gözaltında tutuklanmış olmasına mı yansın? Bugün Salih abi bir nebze olsun daha iyi. Çünkü Eren serbest bırakıldı. Eren'in gözaltına alınmasının nedeni neydi abisinin cinayetiyle ilgili? Biliyorsunuz buraya bir yakın arkadaşı vardı, Kadir. Kadir en son Recep'le görüşen kişi ve Recep'in üzerinde bıçak izi oldu. Buradan yayından gözaltına alınıp hastane kontrolüne götürüldüğünde ortaya çıkmıştı. Sonradan bir öğrendik ki Eren meğerse bu bıçak izini biliyormuş. Sen abinin en son görüştüğü kişinin bıçaklandığını biliyorsun da neden söylemiyorsun diye Eren'i de gözaltına almışlardı. Eren serbest kaldı. Neden serbest kaldı konuşacağız. Ama bakın bu cinayette de gencecik bir fidanı yitirdik. Daha 31 yaşında. Neden? Eşi işte en yakın arkadaşım, kardeşim dediğim 20'li yaşlarındaki çocukla işte eve sokmayın babasının dediği o çocukla yasak aşk yaşadığını öğrendiği için öldürüldü. Şimdi iki tane çocuk annesi. Allah aşkınıza bana normal duran oturan kadınlar olarak söyleyin. Müge yanlışım varsa yanlışım var deyin. İki çocuk annesi kadın. Kaç yaşındaydılar abi? Biri 12 idi galiba.
12 yaşında, biri 7 yaşında.
Biri de 7 yaşında.
Biri 7 yaşında. Okula gidiyorlar. Yemekleri var, içmekleri var, giymekleri var, ütüsü var, temizliği var. Var oğlu var. Bunlardan biri hastalanıyor. O hastalanınca tam iyileşeceğim derken ötekine bulaştırmış oluyor. O geçiyor başka bir şey. Yani bu hayatın içinde TikTok'ta, Instagram'da, sevgili de insan nasıl vakit bulabilir? Eğer gerçekten bu vazifeni dört dörtlük yapıyorsan. Ama öğrendik ki evi bile çöpe dönmüştü, temizlemiyordu. Zaten aslında kocalarıyla da kavgası ilk böyle başladı diye anlatmışlardı.
Evet.
Şimdi Eren'i dinleyeceğim. Önce Kadir Ilgaz kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı. Recep Arı'nın eşi tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Eren de o tamamen serbest bırakıldı. Ona o adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı eşi. Eren de tamamen serbest kaldı. Peki Eren neden bu yalanı söyledi? Aslında bugün bunu da açıklamak için aramızda. Önce bir bandımızı izleyelim.
Canlı yayında gözaltına alındı.
Şüpheler beni gösteriyor ama benim herhangi bir suçla, herhangi bir şeyle işim yok yani.
Canımdan öte dediği arkadaşını öldürdüğünü itiraf etti.
Husumetiniz var mıydı? Eşiyle ilişkinizi öğrendiği için mi öldürdünüz?
Kadir Ilgaz için yolun sonu cezaevi. Aracıyla ortadan kaybolduktan 6 gün sonra cinayete kurban gittiği açığa çıkan 31 yaşındaki Recep Arı'nın en yakın arkadaşı olan Kadir Ilgaz, Müge Anlı stüdyosunda canlı yayında gözaltına alındı.
Ya senin sevgilisine sen gittin bir şey söyledin, ya karısına bir şey söyledin. Adam seni alıp ormana kaldırıyor.
Kafasında planlı bir yer varmış bunun zaten. Bana burada in dedi. İnerdin, inmez, inerdin benim boğazımı sıktı. Ondan sonra ben aşağı yürüyerek indim.
Kadir pek yürüyerek inmemişsin.
Koşarak inmişsin.
Yok, koşarak inmedim abla ben.
Hayır, seni koşarak yüzün kıpkırmızı o sırada gören iki tane köylü var. Bir şey yaşanmış işte. Recep'le aranızda bir şey olmuş. Anlatman gereken bir şey varsa bence anlat.
Yok abla. Ben anlattım abla her şeyi.
Hı? Bu kadar.
Bu kadar abla. Şüpheler beni gösteriyor ama benim herhangi bir suçla, herhangi bir şeyle işim yok yani.
Stüdyomuzdan alınıp Bursa'ya sorguya götürülen Kadir Ilgaz, abimden üstün gördüm, canımdan öte dediği Recep Arı'yı öldürdüğünü itiraf etmek zorunda kaldı.
Kadir Recep'i öldürdüğünü itiraf etti. Bir süredir sizin gelininizle berabermiş. Oğlunuz bu ilişkiyi öğrenince onu almış götürmüş, bunu sormuş ve o da öldürmüş.
Recep Arı'nın hayatına son veren 6 kurşunun çıktığı cinayet silahını bulmak için yayınımız sırasında jandarma ekipleri ekipmanlarıyla olay yerini didik didik etti.
Ekipler şu anda aracın ve cenazenin bulunduğu noktanın çevresine dağılmış durumda. Çünkü katil zanlısı net bir nokta söylemiyor ve burada askeri personeller bölgeyi didik didik arıyorlar.
Köylülerin de ifadesinde koşa koşa aşağı inerken gördüklerini söylemişlerdi. Demek ki o sırada sağa sola attım dedi. Şu anda da ellerinde dedektörlerle jandarma yetkilileri olay yerinde cinayet silahını arıyorlar. Kadir burayı gösteriyor. Diyor ki ben burada attım diyor. Aradılar aradılar. En son demişler ki hani tam yerini göster. Yine orada susma hakkını kullanmış. Yer göstermemiş silahın yerini. O da bir iyi saatte olsalar gidiyorlar geliyorlar yani.
Ya böyle bir şey var mı? Sen zaten itiraf etmişsin.
Sen zaten itiraf ettin yani.
Zaten olayın nasıl olduğu belli.
Neyse ne düşündü bilmiyorum ama silahı nereye attığını şey yaptın.
Müge Hanım, söz hakkı alabilir miyim?
Tuhaf.
Dur abi hepsini dinleyeceğim. Yani şimdi araya girip bunları söylüyorum. Bandı izleyelim. Köylülerin de ifadesinde koşa koşa aşağı inerken gördüklerini söylemişlerdi. Demek ki o sırada sağa sola attım dedi. Şu anda da ellerinde dedektörlerle jandarma yetkilileri olay yerinde cinayet silahını arıyorlar.
Çalışma tamamlandı. Cinayet silahına bu bölgede ulaşılamadı. Hazırlıklar tamamlandı. Şüpheliler jandarma araçlarına bindirildi ve bir konvoy oluşturuldu. Buradan sonraki durakları adliye olacak.
Cinayet silahını bulmak için yapılan çalışmanın ardından Kadir Ilgaz, Recep Arı'nın eşi Selma Arı ile Recep Arı'nın stüdyomuza da gelen kardeşi Eren Arı Bursa Adliyesi'ne getirildi.
Neden öldürdünüz arkadaşınızı? Eşiyle bir ilişkiniz var mıydı? Bir husumetiniz var mıydı? Eşiyle ilişkinizi öğrendiği için mi öldürdünüz?
Eşinizin öldürülmesiyle ilgili bir bilginiz, ilginiz var mı? Kadir Bey'le olan ilişkiniz yüzünden mi öldürüldü? Ne söyleyeceksin? Eren Bey, neden kolunuzda kelepçe var? Söylendi mi size?
Şüpheli olduğum için.
Neden şüphelisiniz? Bilgi sakladınız mı?
Bilgi kısıtladım.
Yara izini neden sakladınız?
Abim bulunmamıştı. Sizin yanınıza geliyor.
Bursa Adalet Sarayı'na sevk edilen Kadir Ilgaz, Eren Arı ve Selma Arı Cumhuriyet Savcısına ifade veriyor.
Savcı karşısında ifade veren Eren Arı serbest bırakıldı. Çıkışta onu karşılayan ekibimize abinin katil zanlısı olan Kadir Ilgaz'ın vücudundaki yarayı neden sakladığını anlattı.
Kadir bana dedi ki abimin yaptığını söyledi. Bunu dedi ana karakola bildirmeyen ben. Bildirirsek abim dedi ceza alır dedi. Bize kızar dedi. Hani aynısından bıçak yarasından bacağımda da var dedi. Aksama görmedim ayağında. Rahatça arabama oturup kalkıyordu. Ben abimin çıkıp geleceği umudunla bekliyorum. Çünkü abim gidip 3 gün sonra 5 gün sonra gelip şehir dışına çıktığı için hani bundan aklıma geldiği için Kadir de bana şöyle yapalım böyle yapalım dediği için ben hani pek önemsemedim onu. Olayın buralara geleceğini kesinlikle aklıma gelmedi benim. Benden şüphelenildi. Haklı da olabilirler. Çünkü hatayı çok güvenmekten yana yapmışız. Bunun haricinde yani söyleyecek bir şeyim yok. Bir an önce evime gidip yetimlerime kavuşup anneme kavuşup bundan sonra acımı yaşamak istiyorum. Bana ne acımı yaşattılar ne taziyemi yaşattılar, hiçbir şeyimi yaşatmadılar. Abimin ölümünü unutturdular bana. Adaletin yerini bulsun. Gereken herkes cezasını çeksin istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyorum. Allah bir kere de bin kere razı olsun. Her şeyi çok güzel hızlandırdı. Onun sayesinde bu kadar çok buralara geldik. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Bir evladını toprağa vermenin acısını yaşayan baba Salih Arı, diğer oğlunun cinayette parmağı olmadığının anlaşılması ve serbest bırakılmasıyla rahat bir nefes aldı.
Az da olsa bir yaraması serpildi. Acım geçmedi çünkü. Yaram taze. Bir çocuğum var zaten. İki de yetimim var. Başka yok artık. Tek kişilik suç değil bu. Bu ikisi beraber tasarlanma bir suç. Planlı ve tasarlanma. Onun için ben onun tutuklu kalmasını istiyorum. Müge Anlı'ya teşekkür ediyorum. İyi ki çıkmışım oraya. Allah razı olsun hepsinden.
Cumhuriyet Savcısına ifade veren Selma Arı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Savcı karşısına çıkan ve işlediği cinayeti anlatan Kadir Ilgaz, kasten öldürme suçlamasıyla mahkemeye sevk edildi.
Yaklaşık 2 saat süren ifadenin ardından kasten öldürme suçundan nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi.
Ve mahkemeden çıkan karar sürpriz olmadı. Çok sevdiğini söylediği Recep Arı'yı öldürdüğünü itiraf eden Kadir Ilgaz artık yolun sonundaydı.
Arkadaşını silahla vurarak öldürdüğünü itiraf eden Kadir Ilgaz, nöbetçi sulh ceza hakimliğinde kasten öldürme suçundan tutuklandı ve buradan sonraki durağı artık cezaevi olacak.
Recep Arı'yı kasten öldürmekle suçlanan Kadir Ilgaz cezaevine götürülerek demir parmaklıklar ardına konuldu.
Tutuklanan cinayet zanlısı Kadir Ilgaz, Bursa E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na konuldu ve Müge Anlı'da bir dosya daha kapandı.
<laughs>